Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size CNR'dan Boat Show Fuarı'ndan sesleniyoruz. Polimarin'in konuğu olduk. Yanımızda da Genel Müdürümüz Ahmet Bey var. Merhaba efendim.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Buyurun.
Ahmet Bey, öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördeyiz ve ne kadar zamandan beridir Polimarin olarak burada hizmet veriyoruz?
1976 yılında kurulmuş bir şirketiz. 26 yıldır ben bu şirkette çalışıyorum.
Hı hı.
İlk kuruluş amacında Türkiye'deki ilk seri üreten yelkenli tekneleri yapmıştır. Ve bu teknelerden yaklaşık 23 tane 11,5, 9 tane 10, 8 tane 9 metre olarak tekneler yapılmıştır.
Evet.
6 metreden de 36 adet yapılmıştır.
Hı hı.
En son Körfez krizi itibariyle, savaşı itibariyle imalatımıza son verip yat ekipmanları ithalatı yapıp hizmete etmeye devam ettik.
Hı hı. Devam ediyorsunuz.
Hizmet vermeye devam ettik.
Aslında uzun yıllardır siz de bu yerde çalışıyorsunuz.
Evet.
Bu da sizin de işinizi ne kadar doğru yapmış olduğunuzu da gösteriyor.
Evet. Evet.
Burada biraz ekipmanlarımızdan bahsetmek istiyoruz. Ürün çeşitliliğimizden, ürün yelpazemizden bahsetmek istiyoruz. İzleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Teknik olarak ithal ettiğimiz malzemeler vardır. Örneğin yelken tekneler ağırlıklıyız. Yelken teknenin direk, furling sistemleri, iç aydınlatmaları, sıhhi tesisatı ve lavabo, musluk ve armatürleri, flota dış bantlarımız, yelken halatlarımız, mooring line'larımız, şakıllarımız, dümen dolaplarımız, yelken vincimiz, güverte kapak ve hatchlerimiz, snap şakıllarımızla ilgili devam ederekten hizmetimizi veriyoruz.
Hı hı. Evet. Aslında ürün yelpazeniz de bayağı geniş sizlerin.
Geniş gözüküyor.
Peki şunu da sormak istiyorum. Bir müşteri size geldiği zaman tabii ki hizmetinizin arkasındasınız. Bizler bunu görüyoruz ama ya sonrası demek istiyoruz.
En önemli olan konu da bu. Benim için huzursuz olan şey bir müşterinin bizden memnun olmadan ayrılması.
Hı hı.
Bunu asla istemeyiz. Daha fazla çeşitlerimiz vardı. Sorun yaratan firmalarımızdan kurtulduk.
Hı hı.
Çünkü servis gerektiren, kadro gerektiren firmalar bizim için önemsiz hale geldi. Çünkü hiçbir şekilde hiçbir müşteriyi memnun edemezsiniz. Örneğin elektronik olsun, servis ve bakım gerektiren konularda müşterilerimizi memnun etmekte zorlanırdık.
Hı hı.
Bizim için en önemli noktalardan biri de bu müşteri memnuniyetinde sorunsuz dünyanın lider firmalarıyla çalışıyoruz.
Hı hı.
Temsil ettiklerimiz. Rahat etmek, güven taşıyıp güven vermek.
Aslında müşteri memnuniyeti çok önemli. Vermiş olduğunuz hizmetin kalitesi çok önemli ve vermiş hizmetin kalitesinden sonra da arkasında durabilmek çok önemli.
Kesinlikle.
Ve sizler bunu uzun yıllardır başarıyla sağlıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir memnun olmayan müşteri elimden gelen her türlü fedakarlığı yaparız. Bundan da çekinmeyiz. Çünkü onun mutlu ve memnun olması lazım. Memnun olacak ki o beni iyi reklam edecek, müşteri sayımı arttıracaktır.
Müşteri referansı çok çok daha önemli değil mi efendim?
En önemli nokta.
Peki hedefleriniz arasında neler var?
Hedeflerimiz öncesinde tabii ki herkes de istediği gibi önce sağlık, sağlıkla beraber hizmete yaşayabildiğimiz kadar hizmet etmeye devam etmek.
Sizlere ulaşabilmeleri için izleyicilerimiz sadece İstanbul'da mı ulaşabiliyorlar?
Hayır, bize internet sayfamızdan ulaşabilirler. Güneydeki servis tedarikçi firmalarından ulaşabilirler. Her yerden ulaşma şanslarına sahipler.
Bu güzel ve kaliteli ürünlerinizi ve hizmetinizi de gayet güzel.
Tabii temsil ettiğimiz firmanın size'ına girerekten, web site'ine girerekten de bize ulaşabilirler. Bizden onlara ulaşabilirler. Biz temsil ettiğimiz firmaların gözü kulağıyız Türkiye'de.
Kesinlikle bu da zaten sizin ne kadar sağlam adımlarla da ilerlemiş olduğunuzu da gösteriyor.
Evet.
Çünkü yapı olarak da sağlamcısınız. Müşteri memnuniyetine çok fazlasıyla dikkat ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Bunlar zaten asla ödün verilmeyecek tavizler diyoruz bizler kesinlikle.
En iyi reklamdır.
Peki şunu sormak istiyorum. Diyelim ki geldi, ürünü aldı, güler yüzü hizmetini aldı ama biz biliyoruz ki sizler danışmanlık da yapıyorsunuz ayrıca. Bununla ilgili izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Örneğin ihtiyacı herhangi bir konuda, tekne konusunda bir sorunla karşılaştığında bize sorduklarında yapılması gerekeni bizde ise veririz. Bizimle ilgili bir konu değilse onu hangi firmadan ve nereden yardım alacağını ona yol gösteririz. Bu konudan da herhangi bir ücret talep etmeyiz.
Bu da sizin özelliğiniz, ayrıcalığınız diyoruz.
Evet.
Peki ürünlerimiz nerelere kadar ulaşıyor?
3 tane Amerika'dan firmam var. 4 İngiltere'den firmamız var. Almanya'dan 4 firmamız var. Fransa'dan 5 firmamız var. Yani hemen hemen tüm dünya üzerinden çalışıyoruz.
Aslında tüm dünya üzerinde ulaşıyor diyebiliriz o zaman, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne kadar güzel, çok da şanslısınız diyoruz bu kadar güzel ve kaliteli olarak.
Bazı firmalarımız bizi çok iyi referans ederler. Firmalarımız olan ikili sıcak ilişkiler de bizi memnun ediyor. Örneğin ben onlara bir yıl başında attığım bir Christmas kart koleksiyon yapan firmalar vardır.
Çok önemli.
Bu Christmas kartı kendim
Hı hı.
handmade olarak yapar gönderirim ve onları saklayanlar da vardır. Koleksiyon yapardır. Hatta bazılarına yapamadığımız dönem, gönderemediğim yıl olmuştur o kişilere. Onlar beni her yıl ararlar, derler ki şu tarihte bize Christmas kartınızı göndermediniz.
Ne kadar güzel. Aslında sizi de takip ediyorlar ve gönül almaktır bu, değil mi efendim?
Bu aynen öyle. Ve o insanları temsil ettiğim firmaları da bu şekilde bağlamak basit bir kart. Bir Christmas kart. Ama el emeği yapıp gönderirseniz işte o onları
Aslında basit bir kart değil o. Sizin müşterileriniz aileniz gibi olmuş ve çok fazla değer veriyorsunuz.
verdiğimiz değer.
Bu da zaten değerden kaynaklanıyor.
Verdiğimiz değer.
Efendim, vermiş olduğunuz bu güzel bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere ve başarılarınızın nice uzun yıllar devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Amin.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istiyorsunuz?
Önümüze daima iyi niyet, güler yüze bakmalıyız. Kimsenin hakkında olumsuz düşünmemeliyiz. Herkes kendi dalında bir şeyler yapmak istemektedir. Biz onlara da yardımcı olmayı amaç edinmişizdir.
Yaşadığımız sürece bu sektörde hizmet etmeye devam edeceğiz.
Vallahi harikasınız Ahmet Bey. Çok teşekkür ediyoruz bizler de bu güzel düşünceleriniz, fikirleriniz ve başarılarınızdan dolayı çok teşekkürler.
Çok mersi. Çok teşekkür ediyoruz. Çok mersi.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Polimarin'den seslendik sizlere, Söz Merkez Stüdyolarından.